Ben hemen açıyorum. Görünüyordur umarım. Tamamdır. Tamamdır. Hemen kontrole ilk baştan başlıyoruz. En son gelen yorum Selami Şen kullanıcımızdan. Hemen açıyorum. Bize abone olduğu gözüküyor mu diye bakıyorum. Evet, bize abone. Kodu doğru bir şekilde yazdığını zaten biraz sonra çekiliş sayfamız kontrol edecek. Selami Şen çekilişimize katılmış. Esra Şen'den devam ediyoruz. Abone olduğuna bakacağız. Bize abone mi? Evet, bize abone olduğu tekrardan gözüküyor. Kod doğru olduğunu tekrar zaten çekiliş sitesi kontrol edecek. Devam edelim. Evet, Sevda Şen de doğru bir şekilde katılmış. Kod da doğruysa çekiliş sitesi de tekrardan kontrol edecek. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bahsetmemiz gereken bir şey var. Her yorumun bir kez sayılacağını defalarca üzerine vura vura bahsettik. Burada biz adil bir çekiliş ortamı yaratmaya çalışıyoruz. O yüzden de her kişinin bir kez çekilişe katılmasını istiyoruz. Burada Berat Can arkadaşımız aynı Instagram hesabıyla verdiği için Aynı kişinin birden fazla çekilişe katılma hakkı doğduğunu görüyoruz. O yüzden Berat Can Şen'i tek bir kez çekilişe katılmış olarak kabul edeceğiz. Herkese adil bir ortam yaratmak için. Hemen bakıyorum, zaten gözüküyor. Herkese açık olarak kanalımıza abone. Ama yine de bakayım ben. Kanallara gidiyorum. Evet, abone olduğu gözüküyor. Berat Can Şen. Bunu tekrardan vurgulayalım. Her yorum bir kez sayılacak demiştik. Berat ısrarla çabalayarak birden fazla kez katılmaya çalıştı. Böyle bir şey olabilecek bir durum değil. Herkesin bir kez katılması daha adil olacaktır. Evet, evet. Aynen öyle. Bu arada tekrardan ben bakayım. Bu izleyicimiz de aslında çekilişimize katıldı. İnceleme için bekletilenler kısmına atmış. Ben onu tekrardan baktım. Fakat kodu yazmasına rağmen hesap ayarlarındaki gizlilik şartlarını yerine getirmediği için bizi takip edip etmediğini, yani abone olduğunu göremiyoruz. Arkadaşlar bunun da üstüne defalarca kez basarak söyledik, açıklama yazdık. Arkadaşlar lütfen hesap ayarlarından, gizlilikten aboneliklerimi gizli tut seçeneğiniz açıksa biz bu bizim kanalımıza abone olduğunuzu göremiyoruz. O yüzden bu seçeneği aktif etmemeniz lazım demiştik. Fakat çok bu şekilde katılımcı gördük cidden. Üzülüyoruz aslında biz de. Ama çekilişimizin koşullarından biri. O yüzden Ahsen Hanım katılamayacak. Devam ediyoruz yorumlarımıza. Hemen kontrol edelim çünkü çekilişe geçelim. Evet, E-kutu yine takip ediliyor. Kod doğru olduğunu zaten sitemizde kontrol edecek. Evet, yine tekrardan abone olduğunu gördük. İnelim aşağıya doğru. Evet. Devam ediyoruz. Yine aynı olayla karşı karşıyayız. Arkadaşlar, aboneliklerimi gizli tut yaptığınız için sizi göremiyoruz. Bu yüzden de ne kadar kodu yazsanız da zamanında abone olup olamadığınızı kontrol edemiyoruz. Mesela şu an Yaren Ördekçi, Ahmet Tuğrul Ördekçi ve Hamza Ördekçi'yi maalesef çekilişe katamıyoruz çünkü göremiyoruz. Bu yüzden de çekilişten yararlanamayacaklar. Ben kontrol etmeye devam ediyorum. Evet, abone olduğu gözüküyor. Zaten evet yanında yazıyormuş bu şekilde de. Evet, tekrardan abone olduğunu gördük. Çınar Kılıç da abone. Yusuf Cömert abone. Katılmış mı diye bakıyorum. Yusuf Cömert. Yusuf Cömert kodu yazmamış açıkçası. Aşağıda mı yazmış acaba bilmiyorum ama.
Evet, aynen öyle. Kodumuzu çekiliş sitesi kodu kontrol edecek. Galip Cömert abone, kodu doğru yazmış fakat Nebahat Cömert abone olduğunu göremiyoruz maalesef. Yusuf Cömert de abone ama kendisinin kodunu göremiyoruz. Böyle bir sıkıntı da var. Hemen zaman da kaybetmemek açısından hızlı ilerlemeye çalışıyorum. Mert Yolat da abone olduğunu göremiyoruz. Buradan devam edelim. Yine göremediğimiz başka bir abonemiz. Arkadaşlar dün de son gün olduğu için tekrardan hatırlatmak istedik. Açıklamamızı okuyamadınız galiba. Bir daha girip bakmadınız ama biz size yanıtlarsak sizi bir nevi hashtaglemiş gibi olduğumuz için size bildirim düşeceğinden tekrardan dün son gün olduğu için yazdık buraya. Görüyorsunuz ama yine açık olmayan hesaplar var. Gökay abone. Evet. Yine görünmeyen bir durum. Maalesef. Mert Öner abone. MK abone. Elzem Ersan abone olduğu gözükmüyor. Hemen bakıyoruz. Evet, abone olduğu gözüküyor arkadaşımızın. Yanlış yere bastık. En aşağıya gelmiştik zaten galiba, yanlış görmediysem, evet. En aşağıya gelmiştik. Tekrardan ben kontrol edeyim. Yine de. Evet. Bir başka takipçimiz daha maalesef katılamadı. Artık evet, kodu da bu arada kodu da göremedik o arkadaşımızla. Tekrardan gözden geçiriyorum. Kodla alakalı veya katılımla alakalı başka bir sıkıntı var mı diye.
Maalesef yok. Şuraya bir daha gideyim. Yine bu arkadaşımızın da bize abone olup olamadığını göremiyoruz. Evet. Şimdi artık çekiliş kısmına geçebiliriz. Duyuyorum, duyuyorum. Asil sayımız 1, yedek sayımız 1. Bundan da bahsetmiştik arkadaşlar. Bizimle iletişime geçmeniz çok önemli. Eğer ki asil talihlimiz iletişime geçmezse yedek talihlimize hak geçmiş olacak. Bunları da açıklama kısmına yine yazmıştık. YouTube linkimizi koyduk. Bakıyorum. Evet, büyük ihtimalle bir sıkıntımız yok orada. Şurada bir sıkıntı olmaması adına tekrardan bakıyorum. Her kullanıcıyı bir kere say. Dediğimiz gibi her göremiyor muyuz? Hemen düzeltiyorum o zaman. Şu an görebiliyor muyuz? Tamam. Kusura bakmayalım. Kodumuzu yazdık. Linkimizi koyduk arkadaşlar. Çekilişimiz birazdan başlayacak. Her kullanıcıyı bir kere sayıyoruz. Bunu da tekrardan söyleyelim. Zaten tek bir katılım hakkı vardı. Evet. Başka da yapacak. Kodu kontrol edecek. Kodumuzu girdik. Başka da bir şey kalmadı. Arkadaşlar, çekilişimizi başlatıyorum.
Evet. 8 saniye yeterince doğru. Bir katılımcıları gör diyelim, biz yine kontrol edelim. Var ama doğru mu diye bakıyorum. Bir sıkıntı olmasın. Evet, 54 yorumdan dediğimiz gibi aynı yorumu bir kez saydığımız için arkadaşlar ben yine de bir sıkıntı olmaması adına tekrardan gidip kendi yorumlarımızdan da bakacağım. Çünkü bir sıkıntı yaşamayalım. Hemen şöyle bir kontrol ediyorum. Selami Şen, Esra Şen, Sevda Şen, Berat Can Şen. Hemen tekrardan hemen getiriyorum. Selami, Esra, Sevda, Berat. Evet, gözüküyorlar. Ben tekrardan gidiyorum. Yayın kapanacak. Şöyle yapıyorum. Bakıyorum tekrardan. Beratcan gözüküyordu. Prenses, Kadir, Mert. Hemen onlara da bakalım. Tekrardan kontrol edeyim ben. Kadir, Mert geldi. Ümitcan Şen, Çınar Kılıç. Evet, doğru gözüküyorlar. Mert Öner. Evet, bir sıkıntı yok gibi. Ben tekrardan kontrol edeyim. Bakıyorum. MK Biomedical diyor. Bakalım onlara da. Evet, onlar da gözüküyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Katılımcılarımız da çekilişi başlatıyorum artık. 2, 1 ve 0. Ümitcan Şen çıktı. Sonuçlarımız kaydedildi diyor zaten. Hemen tekrardan ben bakayım yine de ne olur ne olmaz. Onu da tekrardan ben gözden geçireyim. Evet, Baytar takip ediyordu. Zaten yayından önce de bakmışız. Ümitcan Şen de yedek tahlilimiz. Tebrik ediyoruz kazanan tahlilimizi. Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz herkese, katılan herkese teşekkür ediyoruz. Bize destekleyenlere de çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Ben teşekkür ederim. Evet, herkese iyi günler dileyelim. Görüşmek üzere.